HİZMET-İŞ Sendika Başkan Adayı Orhan Erdoğan seçim çalışmalarına ilişkin açıklamalarda bulundu. HİZMET-İŞ Sendika Başkan Adayı Orhan Erdoğan seçim çalışmaları hakkında açıklamalarda bulundu. Seçim çalışmalarının devam ettiğini bildiren HİZMET-İŞ Sendika Başkan Adayı Erdoğan, bu adaylık bizlerin beraber yürüyeceği bir yolculuktur dedi.
Biliyorsunuz ki sendika başkanlık adaylığımı açıkladığım günden beridir siz değerli arkadaşlarımızdan gelen güzel tepkiler bizleri onurlandırmıştır. Bu süreçte farklı farklı günlerde gerçekleştirdiğimiz yoğun mesailerimiz her gün en kaliteli şekilde devam etmektedir. Bu anlamda sendika başkan adaylığımın hayır ile devam ettiğini görmek, sizlerden gelen her türlü fikir, düşünce ve güzel dönüşleri görmek bizi güçlendirmektedir. Sizlerin bu husustaki inancı bizleri onurlandırmaktadır. Çok net söylemek isterim ki bu adaylık bizlerin beraber yürüyeceği bir yolcu, yolcu, yolculuktur.
Toplu sözleşme sürecine değinen Erdoğan, çağrıda bulunarak sizlerden isteğim her türlü mecradan sorun ve sıkıntılarınızı bana ulaştırmanız dedi.
Mevcut şartların üzerine katarak iyileştirilmesi yönünde çok çalıştık. Yine söylüyorum, tamam. İçinde bulunduğumuz toplu sözleşme süreci, ülkemizin yaşadığı ekonomik savaş, bazı sektörel sorunlar nedeniyle birçok zorluğu beraberinde getiriyor. Peki bizim herhangi bir endişemiz, herhangi bir korkumuz var mı? Yok. Atacağımız her adım inanıyorum ki aileler, ailelerimizin, evlatlarımızın geleceklerine katkı sağladığı gibi kurumlarımızın da verimini arttıracaktır. Herkes bilsin ki yolumuz çok uzun. Yapacaklarımızın şu an hayalini görenler yarın gerçekleştiğini görecekler. Yan yana gel- gelemediğimiz arkadaşlarımız ile buluşma planlarımız devam edecektir. Sizlerden isteğim her türlü mecradan sorun ve sıkıntılarınızı bana ulaştırmanızdır.